algıya, operasyonlara hizmet edeceğini ve gerçek konuşulması gereken konuların sümen altı edileceği kanaatindeyim. Bu tuzağa düşülmemesi gerekir. Ne Ömer Çelik bu açıklamaların bizle alakası yoktur cümlesini samimi buluyorum. Ne de Bülent Arınç'ın acılar çok taze iken, hala enkazların altında insanlar varken, hala insanların yaşayıp yaşamadığıyla alakalı kafalarda soru işaretinin olduğu bir ortamda erken seçim gündemiyle ülkeyi meşgul etmek bu ülkeye haksızlık. Orada enkaz altında yani bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama cenazelerine ulaşılması bekleyen on binlerce insana haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bugün konuşması gereken tedbirler nasıl olmalı bu saatten sonra ve daha önemli konuşulması gereken bağıra bağıra gelen depremle alakalı 20 yıl boyunca ülkeyi tek başına yöneten iktidar neden tedbirler almadı? İmar barışı mevzuatı bugün neden konuşulmuyor? Yetkililer açıklıyor, 300 bine yakın bağımsız bölüm imar barışından faydalanarak sağlam belgesi aldı bu ülkede. Bir tarafta kentsel dönüşüm yapma iddiasında olan bir hükümet, çürük yapıları sağlamlaştırmak için kentsel dönüşüme gitmek üzere gayret gösteren bir hükümet, bir tarafta da çürük yapılara kağıt üzerinde düzenlenmiş bir belge ile sağlam raporu veren bir hükümet. Tamamıyla yani 180 derece zıt iki tane uygulama yapan hükümetin bugün tartışılması gerekir. Bu tartışılması gereken süreç de seçim tarihi üzerinden değil, yapması gerekip de yapmadığı hususların tartışılması gerekir. Cenazeye ulaşmakta bir acziyet söz konusu.
Evet.
Bunlar konuşulmuyor. Konuşması gereken hususlar bunlar aslında. Konuşulmuyor. Ama biz bu işin takipçisi olmak durumundayız. Yani bunun adı da siyaset yapmaktır. Yine ifade ediyorum. Siyaset yapılması gerekir ama ahlaki çerçevede siyasi etiklere uyarak yapılması gerekir. Yoksa düğünde de, cenazede de, depremde de, yangında da siyaset yapılması gereken bir olgudur.
Peki. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.